Enayi kapının önünde beklesin mi dedi. Allah Allah. Arkadaşlar içeride bekleyeyim ben yahu. Ay ay anacığım. Uyumaya çalışayım. Bir altın, iki altın, üç altın. Ay uyuyamıyorum arkadaşlar. Uykum kaçtı gitti vallahi benim. Bebe Ruhi geliyor. Aa merhaba Kayagöz amca, günaydın günaydın. Günaydın Bebe Ruhi, nereye böyle? Okula gidiyorum Kayagöz amca. Ee, ben seni hiç görmedim. E Kayagöz amca sen nereden göreceksin beni? Sürekli evde horul horul hoyluyorsun. Ben bir kere horlamam. Hadi hadi herkes biliyor senin ne kadar hoyladığını. Ya evladım nereye gidiyor? Okula dedim ya Kayagöz amca. Aa bak bugün bizim okula Kayagöz gösterisi geliyor. Yapma ya. Ben bütün Karagöz oyunlarını ezbere bilirim. Hangi oyun bakayım o? Kayagöz'ün sözü. Allah Allah. İlk defa duyuyorum. Nasıl bir oyunmuş o? Kayagöz amca bir gün Hacivat amcaya söz verir ama sözünde duymaz. Hacivat amca da Kayagöz'e bir ders vermek için ona bir oyun oynar. Yapma ya. E tabi ona der ki senin bir küp dolusu altının var der. Kayagöz amca da sabaha kadar uyku tutmaz kapının önünde bekler. Vay aptal Karagöz vay. <laughs> Uyku tutmaz demek ha. Kapının önünde bekler. <laughs> Bir dakika ya. Bu bana tanıdık geldi. Hadi Kayagöz amca sen beni oyalama bak benim işim var gücüm var. Ben okula derse geç kalıyorum sonra geç kağıdı da vermezler. Hadi bakalım kal sağlıcakla. Allah Allah. Bu bana tanıdık geldi yahu. Demek ki Karagöz'ü uyku tutmuyor ha. Ay anacığım şuraya bir beş dakika oturayım da kendime gelmeye çalışayım yahu. Beş dakika oturayım bir kendime gelmeye çalışayım. Ay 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 ay. Arkadaşlar yine uyuyakalmış Karagöz. Karagöz ay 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 Hacı Cavcav geldin mi? Ay sabah oldu mu? Karagöz sabaha kadar ne beklemişsin kapının önünde böyle? Hadi hadi bakalım sana bir haberim var. Nasıl bir haber? Bir iyi haber bir de kötü haber. Önce hangisini söyleyeyim? Ya hemen bırak şimdi haberi haberi gidip altınlarımızı alalım. Karagöz işte onunla ilgili. Önce hangi haberi söyleyeyim? İyi haberi mi kötü haberi mi? Önce kötü haberi söyle sonra iyi haberi duyup teselli bulurum. Pekala. Sana kötü haberi söylüyorum. Karagöz, senin babandan bir küp dolusu altın kalmadı. Senin bir küp dolusu altının yok. Ee? Yok mu? Evet. Yani ben şimdi fakir miyim? Evet. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ben fakir bir adammışım. Benim bir küp dolusu altınım yok. Karagöz, şimdi sana iyi olan şeyi söyleyeyim mi haberi? Ya bir küp dolusu altından daha iyi ne olabilir ki? Karagöz, vaktin kıymeti, vaktin önemi bir küp dolusu altından daha değerlidir. İnsan evladı bu. Aslan değil, yelesi yok, kuyruğu yok. Neresinden tutacaksın ağzından çıkan söz olmasa? He?
Bana bak, sendeki bu çenebazlık beş para etmez bu bendeki muhabbet olmasa. Karagöz dur, ne vurursun, ellerin kırılsın. Senin ellerin kırılsın Hacı Cavcav. Altının var diye beni kandırdın, sabaha kadar kapının önünde esir ettin. Ekler kenetler gene vururum. Aman Karagöz, anlaşıldı. Oyunun sonuna getirdin. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varalım sahibi kaldıysa haber verelim hemen. Seni münasebetsiz Hacı Cavcav seni. Sen yine uc- elimden ucuz kurtuldun. Ama bak ben seni bir dahaki oyunda bir yakalarım. Yakan elime bir geçer. O zaman neler ederim sana güzel güzel. Arkadaşlar en güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Işık her zaman karanlığı boğsun. Hoş kalın arkadaşlar.